Açayım ya. Arkadaşlar şimdi beyler kuş inmeye oynuyor. Bir tane çok uzun gitti, çekemedim vallahi. Var herhalde çekemedim. Belki de kırk metreyi buldu. Vallahi çekemedim, yemin ederim. İnşallah çekmişimdir.
İnternet adınız var mı? İnternette var mı şeyiniz?
Hı.
Facebook'tan edersin.
Bakalım ele ne yapacak?
Dur ortam dur.
Kuş inmeye geliyor abi. İki saati doldurmak üzere. Yani inişini de çekelim ki demesin ki sonra arkadaşlar ya bu kuşun inişini hadi uçurdu izletti bize de e, inişini de bize gösterme demeyin diye bazı arkadaşlar öyle yorum yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar abone olma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar kanalıma. Artı bir de beğenilerinizi yaparsanız çok sevinirim.
Nereye gidiyorsun lan?
Nerede?
Ortağım amına koyayım. Kuş bir pırıltı ver. Alçaldı iyicene.
Vallahi kuş inmeye gelecek ama.
Geliyor geliyor. İnmez de bir yere.
Yo yo geliyor geliyor. Abi kuş inmeye geliyor şu anda. Şunu, şunu söyleyeyim. Vallahi bir tane kırk metre yakın. kırk metre gitti değil mi az önce? Ulan çekemedi geldi onu var ya. Abi kuş şu anda bir buçuk saati geçti. iki saate yakındır uçuyor. Ara ara videoları çekiyorum böyle.
Oha. Geliyor.
Çok gezmeye başladı abi kuş. Beyler birinci ayağı geçmiş, ikinci ayağı inşallah kaldıracak. Vallahi bu kuş kafaya oynar abi. Geldi geldi. Kafaya oynar. İnmeye geliyor ama hayvan ama İnşallah gelir, adam gibi iner. Görevini yapar.
Görsün.
Biz de maşallahımızı deriz arkadaşlar. Vallahi maşallah, subhanallah, çok iyi bir kuş.
Çok güçlü.
Abi çok, iki saattir havada abi. Vallahi iki saattir havada. Kuş evvela bir yaşına girmek üzere kuş, çok iyi bir er, erkek mi dişi mi kanka bu?
Geliyor.
Dişi değil mi? Allah çok hırslı kuş.
Baba baba oto, araba vuracak.
O
İpneye bak.
Yok, buradan öyle geçmez.
bak atmaca yine dolanıyor orada, kargalar Allah'tan peşine veriyor ya. Vallahi benim korkum, yanlış anlama, inşallah sıkıntı çıkmaz da.
Yok, bu hep böyle abi.
Çok açılıyor abi, çok geziyor.
Aa, alırsa atmaca alır. Yoksa bir şey olmaz.
Vallahi çok geziyor. Burası da hep ormanlık alan. Nereye gitti?
Geldi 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 geldi.
Vallahi abi çok geziyor kuş.
Yoksa atmaca alır. Başka bir şey olmaz.
Biraz önce bir otuz beş kırk metre yaptı abi. Vallahi diyorum. Dehşet bir gelişi vardı kuşun. Yani böyle iki tane üç tane yapsın var ya, milletin aklını alır. Benim aklımı aldı abi. Ben herhalde çekemedim. Yapacak abi zaten bir tane daha. Şimdi girecek abi.
Hala keyifli, görüyor musun?
Evet abi ben maşallah ya.
Ben ham diye korkuyorum.
Bak abi. Hadi be. Kuşta es geçme olayı da yok vallahi. Helal olsun kuşa ya.
Ben ham diye korkuyorum.
Helal olsun vallahi iki saattir havada hayvan ya.
<laughs> Az daha düşüyor ha.
Vallahi iki saattir havada.
Ama olmasa hiç korkmam abi. Üç saat olsun. Ham insan yorgunluk saldırdı. Uçmadı uçmadı. Oyunun da oynadı.
Emre çok geziyor, felaket geziyor ya.
O hep geziyor. O geziyor. Bu tarzı bu.
Yani şimdi
Ben tek korkum ham. Saldırdı. Metrede çıkarıyor. Taklası da var. Yoruldu. O yoruyor.
aynen. Kolay değil abi. Kuş iki saattir ayakta abi. Vallahi helal olsun. Bu şu abi yirmi gün önce birinci ayağı atmışlar abi. Birinci ayağa geçmiş. Şimdi ikinci ayağı da yüzde bir milyon geçer. Çünkü abi çok metrajlı oynuyor abi. Bir tane on üç metre yaptı, gerisi hepsi.
Ortağım dur.
Ey yavrum benim be. Vallahi arkadaşlar bakın abi. Hey maşallah. Bir tane de oğlum. Aferin kızıma be. Hadi bir tane daha. Aferin. Vallahi aferin ya. Maşallah.
İyisin diyoruz, o oynuyor. Biz iyisin diyoruz, o oynamıyor.
Vallahi insin diyor uğraşıyorlar ama kuşu yormak istemiyorlar abi. Çünkü kuş cumaya kadar, cuma veya cumartesi pazar arası ikinci ayağını atacaklar. Abi on altı oldu. Bir tane on üç metre gerisi abi. Vallahi çok iyi. Abi bakın abi basıp gidiyor abi böyle. Geziyor abi. Vurup kendi başına gidiyor deli o deli kız ya. Vallahi deli kız gidiyor ya. Abi çok geziyor. Felaket bir gezisi var abi hayvanın. Bir geliyor hedefi abi. beş dakika yok abi. Abi ama inmeye geliyor şimdi. Garanti inmeye oynayacak. Sırf inişini göstereyim diye uğraşıyorum abi.
İnsan abi.
İnişini de görelim. Evet. Ulan şu kuşlar da bir aşağı inmese ne güzel olacak be.
Ya abi ayağını beni sinirlendiriyorlar.
Evet, inişini de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Abi bir tane on üç metre yaptı, gerisi yirmi yirmi beş metre. Bir tane kırk metre, otuz beş kırkı bulmuştu değil mi bir tane biraz önce yaptı. Ulan çekeme.
Bir tane var öyle.
Çıkar çıkar çekemedim herhalde vallahi.
Üç tane var öyle.
Vallahi kuş çok iyi maşallah.
İnmesini bekliyoruz.
Abi izlerken de beğeninizi istiyorum.
<laughs>
Artı maşallah demeyi unutmayın abi.
Aynen abi. En önce onu istiyor.
Herkes maşallah desin abi. İzleyen arkadaşlarıma söylüyorum.
En önce onu istiyor.
Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Dostlar, canlar. Abi epeyden beri paylaşım yapmıyorum kanalımda. Sizden ricam abi. Çünkü abone sayım biraz düşmüş. Onun yine yükselmesi lazım. Evet, canlı yayın yapmıyorum farkındasınız. Ee, canlı ihale de yapmıyorum. Sadece böyle sevdiğim dostların, sevdiğim insanların, kuşçu camiası olan insanların hepsinin iyi kuş olanlarını gidip çekiyorum abi videolarını veya e, Canlı olarak bazen çekiyorum. Bazen canlı olmadan çekiyorum. Böyle videolarını paylaşıyorum. Evet abi yine geliyor. Aferin benim kızıma be.
Yürü.
Ey maşallah be. Ey maşallah. Uzaya gitti be. Uzaya, uzaya. Vallahi uzaya gitti ya.
Ya abi bunun bir de inmesi var.
Ey maşallah. Ey maşallah be. Alın abi size kırk metre var mı lan? otuz.
yirmi beş otuz.
yirmi beş. Ben kırk diyorum, onlar otuz diyorlar. Helal olsun size. Başkası da vallahi kırk der ha.
E, elli, elli bile de.
<laughs> elli diyorlar abi.
<laughs>
Ama kuş çok iyi abi. Ey maşallah abi. Abi kuş iki saat devirdi.
Peki ne nasıl ne zaman ne zaman inecek?
İşte inmesini bekliyoruz abi. Kuşun inmesini çok istiyorlar çünkü ezilmesini istemiyorlar. Çünkü abi kuş yarın da uçacak, öbürsü gün de uçacak. Yani
Kapat, kapat, kapat.
yani kuşun bir an önce insin ki hayvanın her gün iki saat uçmaları lazım ki cuma veya pazar ikinci ayağı rahat geçirsin hayvan.
Çıkın şunu. Çıkın ya. Abi sen klasmanın hem de birinciliği peşinde.
Evet abi arkadaşlar klasman birinciliğin peşindeler abi.
Şu gün oynadığını oynasın. Bak şu gün, bugün, dün oynadığını oynasın bitti.
Emre klasman şampiyonuna kafayı koymuş abi. Bu sene hiç şansı yok diyor. Öyle mi? Abi bir mavi izledik. Bakın beyler ben geçen gün bak vallahi diyorum geçen gün mavi izledim.
Onun gücü yetmiyor. Yoksa
Çok atlıyor. Çok iyi. Vallahi çiftlikte uçurdular. Benim çok hoşuma gitti. Bir tane de yavru bana hediye ettiler. Abi de bunu al çatıda uçur dediler. Vallahi arkadaşlar yani iyi kuş izleyince benim hoşuma gidiyor. Abi böyle vallahi billahi keyfim yerine geliyor ya. Keyfim yerine geliyor vallahi. Ey yavrum ey. Ulan yapma. Yapmadı abi. Vallahi yapmadı. İyi ki yapmadı. Ama hayvan yoruldu abi. İki saattir ayakta abi.
Ortam zor. Geldi.
İki saattir ayakta abi hayvan. Kolay, dile kolay abi. İki saat.
Hadi, hadi yeter.
Vallahi Mahmut kulağımın dibinde hadi oğlum yeter diyor. İn daha diyor. Ay kaldırma lan şu misik atmasın ha. Lan misik atmasın, misik atmasın.
İyi misin?
Abi bunlar da yavru beyler. Bu yerdekiler de yavru arkadaşlar. Evet, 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 evet.
tabanı gördün mü tabanı?
Yürü be kızım.
Yere.
Tabanı gördün mü?
Evet, daha da gidiyor abi. Ey maşallah, ey maşallah.
Tabanı gördün mü tabanı? Rap diye.
Ey maşallah.
<laughs>
Ey maşallah arkadaşlar. Biraz yakın.
Bunu geçerli saymıyoruz. Pırıltı verdik.
Bunu pırıltı verdi abi. Geçerli saymıyoruz abi. Öyle diyorlar. Ne yapayım?
Gerçi kendileri kalktı kişilerin de.
Biraz yakının montajı alayım. İnişini görün abi. Ben inişini merak ediyorum.
Vallahi ben de merak ediyorum Ziya abi.
<laughs> Emre de merak ediyor. Oğlum kuş seni sen niye merak ediyorsun?
Yok.
Abi her gün kuş uçuyor. O dünkü inişiydi.
Ee, nasıl iniyor?
Kupa indiğinde on takla indi.
Harmanlayıp mı iniyor yoksa harmanlayarak ha?
Vura vura vura. Kupa günü on taklayla indi.
Kupa günü on takla.
Dün altı taklayla indi. Bugün bakacağız. Kuş bilsen ne olacak?
Yok yok kuş.
Her gün değişiyor.
Kuş e, değişiyor da bu kuş.
O, o dündü. Bugün bakacağız.
Bu kuş kalkıp da boş inecek hali yok.
Yok boş inmez canım. Bu kuş boş inemez ki.
Yani. Evet abi. Çünkü anasını biliyorsun, babasını biliyorsun, dedesini biliyorsun, cücüğünü hepsini biliyorsun abi.
Boş inmiyor. Şansı yok. Takla sayını diyorum. Takla sayısını azalt.
Aynen. Emre bu Arap'tan kimseye verdin mi? Bu Arapların soyundan. Yok değil mi? Kimseye vermedi.
Bunun anne babadan yok. Bir tarafı dokunan vardır da bunun anne babadan yok.
Aynen.
Bak bunun şu Arap kardeşi.
E, Arap yavru.
Krem var kardeşi.
Hmm.
Şimdi bir Arap bir Nudi var ayna kuyruklunun kardeşi yerdeki.
Vallahi kuş inmeye geliyor ama
Şimdi bir krem bir Arap büyüyor. Bak krem de veriyor. Öz kardeşi iki tane krem var.
biraz yakın metraj alayım da. Beyler vallahi çok iyi. Arkadaşlar maşallah subhanallah. Kuşun atımları çok güzel. Şu anda on yedi mi on sekiz mi yaptı?
Bilmiyorum ki abi.
Vallahi ben açıkçası söyleyeyim, benim sevdiğim tarz abi.
on altıyı geçti. Ondan sonra kaç tane?
on yedi falan oldu. Benim sevdiğim tarz abi. Yani on dakikada bir gelecek, on beş dakikada bir gelecek. Ama on beş tane yirmi tane yapacak. Ama on beş metrenin altına düşmeyecek kuş her zaman diyorum abi. Emre bunu bana sat lan.
Ya, ya,
<laughs>
ya,
Abi bundan
Al.
ben bundan on sene önce bir laf söylemiştim abi. Belki daha fazla. on beş sene olmuş olabilir. Ben mezatçıyım abi. Yılların mezatçısıyım. Yıllardır kuş besledim. Hep dedim bana on beş metre oynayan kuş getirin.
Emre inecek. Dur dur sen.
on beş lira yapan getirin dedim. Ama şimdi diyemiyorum artık abi. Çünkü şu anda iyi kuşlar çıkarıyor insanlar piyasaya. İzliyorum, görüyorum. Ama bugün de
Kırdı. Kırdı. Otur lan kafamın üstünden geldi. Ya.
bugün de Akif'in yanına gidecektim. Akif Mutlu'nun yanına gidecektim.
Ortam.
Ama herhalde gidemeyeceğim.
Sandalye geçsene.
Ha?
Çünkü buradan eve gitme durumum var.
Sandalye sandalye için
Çünkü abi ilaç saatlerim geliyor.
Şey mi? Zannetmiyorum orta.
Yok yok şeyinden değil.
Artık ona haftaya gideriz abi. Ama gidebilirsek gideceğiz. Ama biraz zor. Akif'in oraya artık haftaya kaldı. Onlar da kuş puanlamaya gitmişler. Kuş inmeye geliyor abi. Şu anda kuş inmeye oynuyor abi. İnecek. İnecek abi. Abi iki saat, iki saat oldu mu Mahmut?
He?
İki saat oldu mu kanka? İki saat oldu arkadaşlar. Vallahi iki, dile kolay iki saat abi. Vallahi beyler bir saati millet bekliyor. Hayvan iki saat uçtu. Maşallah abi. Ama inecek. İnmesini merak ediyorum.
Geliyor ortam geliyor geliyor.
Nasıl inecek?
Al.
Evet abi. Evet abi geldik. Dişi geldi abi. Ey maşallah.
Aferin.
Ey maşallah.
Yürü.
Ey maşallah. Evet abi gördünüz. Çok iyi abi.
Tamam bırak yürümeyi, insin insin.
Ben de iyisin diye. Geliyor geliyor. Tut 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 hop. Ortam çık oradan yiyecek o kuş.
Evet abi inmeye oynuyor. Tamam abi şu sigaramı yak sana zahmet. Yakamıyorum lan. Sana zahmet.
Vallahi arkadaşlar.
Yazdırdı.
Evet evet çok iyi.
on beş on altı metre gitti.
on dokuz oldu ya.
on dokuz oldu.
Aferin. Ah. O yavaş kızım, yavaş.
Ula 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 kalkmayın oğlum.
Dün de öyle kuşları korkuttu.
Hey maş. Oo. Bir tane daha geldi böyle.
Dün de kuşları korkuttu.
Ay vallahi kuşları korkuttu yemin ederim ya. Kerata.
Dün var ya iki bacağın arasından yedi reis. Geldi bir girdi bir tak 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 kuşlar.
Kuşları bile ürkütüyor abi artık var ya. Aferin kara oğlak kıza. Kara kız. <laughs>
Ya inşallah yine o hareketi yapmaz. Ben uçuruyorum abi.
Geldi.
Evet abi inmeye geliyor arkadaşlar. Kuşun size kalkışını da uçurduk. Nasıl kalktığını, nasıl yaptığını gösterdik. Abi sizden ricam abone olmanız. Beğenilerinizi bekliyorum. Artı beyler maşallah demeyi unutmayın. Kuşu atacağız abi. Çünkü cuma günü, cuma veya pazar günü kuş ikinci ayağa uçacak. Kuşa nazar değdirmeyelim abi, gözünüzü seveyim. Adamın emeği var. Ben korkarım öyle nazardan mazardan. Boşa gitme lan. Gitti tel oynadı ipne. Göstermeyeceğim size. Bu kuş kupayı alır. Bir tane buradan geldi.
Dur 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 bırak. Bırak o inmez, döner o, bırak.
Bırak bırak insin, bırak bırak bırak. Bırak abi harmanlasın insin bırak. Bırak hayvanı, yolu zorlama. Evet abi görüyorsunuz abi inişini de görün.
Bırak oraya insin.
Evet abi bırak oraya insin abi, şey yapma.
Bırak oraya insin.
Evet abi inişi de böyle abi.
on metre çıkan.
on metre on metre var ya değil mi?
on metre on metre.
Evet abi hedefler arası on metre abi. Abi kuş yoruldu abi arkadaşlar. iki saatten fazladır ayak havada.
on beş metre
Evet maşallah abi. Vallahi kuşun beyler. on metre var ya oradan orası on metre.
on beş metre geçerli, burası on metre.
Evet abi. Zaten oraya şeyi koymuşlar abi on metreye. on metre yeri ayarlamışlar. Helal olsun lan size. Vallahi Emre. Emre zorlama zorlama dur. Yakalayabiliyorsan yakala.
Dur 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 dur. O gider bırak. Yavaş yavaş yakala.
Ey maşallah, ey maşallah. Subhanallah. Vallahi arkadaşlar, değerli dostlar, canlar. Abi iki saatten fazla ayakta kaldı abi kuş. Kısım kısım videolar çektik. Vallahi inşallah. Evet abi kuş da görüyorsunuz abi. Vallahi ayakta durdu abi. iki saat. Mahmut tam kaç saat oldu bir baksana. Ne kadar? iki saatli geçti herhalde.
Geçtik saat.
Maşallah abi. Ey maşallah be.
Hedefi kumu döktü.
Ey maşallah abi. Abi görün böyle göstereyim yakından size.
iki, iki saat yirmi dakika.
Abi iki saat yirmi dakikadan beri havada abi.
Hedefi kumu döktük ya.
Evet abi bakın abi. Abi bakın dişiye de yakından göstereyim. Fazla yaklaşma abi.
Bakın abi. Dişi bu.
Tam on metre elli puanı kesin.
Yanındaki de öz kardeşi abi. Ey maşallah abi.
Şu krem de kardeş abi. Şu krem var ya.
Evet abi. Bakın abi. Şunlar hepsi hepsi abi daha ufak yavrular.
Nudi de kardeş. Nudi de.
Maşallah abi. Allah nazardan saklasın. Emreciğim. Emeğine sağlık kardeş. Zevk yaptırdın bugün bize.
Oynadıysa tamam.
Çok iyiydi abi. Çok iyiydi.
Zevk aldıysan
Arkadaşlar yine söylüyorum. Abi abone olmayı unutmayalım. Beğenilerinizi bekliyorum.
kaç dakika
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Vallahi orada hayvan.
Haftaya bugün belki Akif'in oraya gidebilirim. Ben gitmeyebilirim. Ama gideceğim belki. Belli olmaz. Çağırırlarsa gideceğim.
Çok da kalsın biraz.
Abi size sizlerden tek isteğim abi abone olmanız. Beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.